Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Bu videoda gizli yanın sana neler anlatıyor? Bunun rehberliği için bir açılım yapacağım ve üç farklı grup olacak. Kendi grubunu seçebilmen için üç farklı kristal belirledim. Hangisi sana yakın geliyorsa lütfen onu seç ve hazır olduğunda videonda buluşalım. Şimdi o kristalleri sana yakından göstereceğim. Birinci kristal anjelit taşı. İkincisi kuvars kristali. Üçüncüsü dumanlı kuvars. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Hangisi senin içinse lütfen oraya git ve videonda buluşalım. Merhaba sevgili grup bir, videonuza hoş geldiniz. Seçtiğiniz kristal anjelit ve anjelit kristali size yüksek bilinç seviyelerindeki çok boyutlu varlıklarla iletişim becerisi için bir kapı açıyor. Elbette ki bu kristal bu yeteneği vermez ama melek taşı olarak da bilinen bu kristal varlığınızın o titreşim seviyesine yükseldikten sonra enerjisini daha sağlıklı tutabilmesi için, daha auranın temiz hale geçebilmesi için ve varlığınızın şifalanması ile ilgili de size bazı arınmalar getirebilmek için destekler sunacak. Dolayısıyla gizli yanınız aslında bu kristalle de bağlantılı. Şimdi bakacağız, bakalım kartlar neler söyleyecek bununla ilgili. İlk destemi aldım. Hemen ondan iki adet kart seçeceğim. Devam edeyim. Toplamda beş kart olacak. Diğer destelerden de kartları seçip en son hepsini değerlendiriyor olurum.
Ve son destemi de alayım. Evet. Peki. Evet sevgili grup bir. Şimdi daha da netleşmeye başladı Angelik'le bağlantınız. Burada ilk kart sevginin büyümesine izin ver diyor. İkinci kartınız alt mesajında birliği deneyimle, evrensel birlikle bütünleş diyor. Bu iki kart zaten sizin varlığınızın spiritüel enerjisini dışarıya salma, bırakma, gösterme, gerçekleştirme, ifade etme ihtiyacı içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Siz evrensel sevgiyi deneyimlemek için buradasınız. Gizli yanınız işte bu. Siz de bunun farkında değilsiniz. Çünkü bu çok başka bir şekilde tezahür ediyor hayatınızda. İlişkilerle, ilişkilerdeki karşı tarafa aşırı derecede bağımlılık, ilişkilerde büyük hayal kırıklıkları, sevgi, ilişki, aşk takıntısı anlatan bir kart bu. Karşı tarafa çok bağımlı hale gelmek, yalnız olamam, sürekli ilişki kurmak zorundayım kaygısı, korkusu ya da güvensizliği. Kendi kendinizle sağlıklı bir ilişki kuramadığınız için ya da tek başınalıktan korktuğunuz için ve bunu yalnızlıkla karıştırdığınız için ve sağlıksız bir etki yüklediğiniz için o enerjiye tek başınıza kalmaktan korkmak, kendinizle keyifli ve sağlıklı vakit geçirmek istememek ya da bundan kaçmak, bununla yüzleşmediğiniz için elbette ki sürekli bahaneler uydurursunuz ve başka insanlarla olmak için, farklı yerlere gitmek için, zamanınızı öldürmek için, sağlıklı şekilde kullanmak için değil, öldürmek için çeşitli fırsatlar bulursunuz. Aslında bunların derinindeki arayış bu kartın da söylediği gibi hayatın saf, sade ve küçük keyiflerinden haz almak, evrensel birliğin aslında ve evrensel sevginin ve evrensel düzenin ve yüksek bilincin aslında bunda gizli olduğunu fark etmekle ilgili ve Siz bunu keşfettiğinizde işte o titreşiminiz yükselmiş olacak ve Angelik de size bu konuda daha çok yardımcı olabilecek. Çünkü buradaki o bağımlılık aslında sizin gölge yanınız gibi ya da düşük benliğiniz, düşük frekansınız gibi ya da pasif yanınız, aktif yanınız gibi düşünebiliriz. Buradaki o etki aslında o sevgi arayışı ama sizin aradığınız evrensel sevgi ve onu bir insanda da bulabilirsiniz. Evet, bir böcekte de bulabilirsiniz, nefeste de bulabilirsiniz. Sadece bir uzvunuzda da bulabilirsiniz, bulutlarda da bulabilirsiniz. Bunun sonu yok ama evrensel sevgi bir aşk takıntısından çok farklı ve sevgi, koşulsuz sevgi deneyimi evrensel sevgiyle daha iç içe ve sevginin çok yüksek titreşimleriyle alakalı. Tutku, fiziksel ihtiyaçlar, fiziksel arzular sevginin yüksek titreşimleriyle bağlantılı değil aslında. Onlar alt adımlar ama bunların da yüksek frekanslarda daha kutsal biçimde deneyimlenmesi mümkün. Dolayısıyla karşınızdaki insanla aslında boğucu bir etki içerisinde birlikte oluyorsunuz. Boğucu bir frekans yayıyor olabilirsiniz farkında olmadan. Bu sizin gizli yanınız ve bunun şifalandırılması işte sizin aslında sezgisel yanınızı nasıl da güçlendiriyor ve bu sezgisel yanınız mevcut durumun ötesini görün diyen mesajla da çok güzel birleşmiş oluyor. Diğer kart yılan kartı, o da deri değiştirin diyor bakın. Muhteşem. Çünkü buna ihtiyacınız var. Sizin gizli yanınız bu işte. O spiritüel yanınızı aktif etmeniz gerekiyor. Duru görü hakkında çalışmanız gerekiyor. Medyumik becerilerinizi aktif hale getirmeniz gerekiyor. Meditasyon yapmak size iyi gelecek. İçselleşmek size iyi gelecek. Siz bunlardan kaçıyorsunuz aslında bilinçsiz şekilde. Bazılarınız bilinçli de kaçıyor olabilirler. Bastırarak bazı ihtiyaçları farklı bir yöne doğru yönlendiriyor, doğrultuyorsunuz ve o da sizin sürekli olarak aslında doyumsuz halde kalmanıza sebep oluyor ve bu doyumsuzluk sizi sürekli mutsuz ediyor ve kısır bir döngüye girdiğinizi hissediyorsunuz. Bu kısır döngüyü gösteren kart aslında buradaki eğlence kartı olarak gözüken kart ama bu dönme dolaplar bana o döngüyü anlatıyor. Evet, eğlence zaten evrensel sistemin dengesini fark etmek, sistemin içerisindeki enerjileri doğru yorumlayabilmek ve bununla birlikte hafiflemek ve hiçbir şeye çok fazla takılıp kalmamakla ilgili bir enerjidir. Size de anlatılmak istenilen bu, sizin gizli yanınız sizi bu bilgilerle süslüyor ve bunların ortaya çıkmasını istiyor diyebiliriz. Bu süreçte anjelitle çalışabilirsiniz. Bu e, ham halidir. İşlenmiş halinde bulmanız mümkün piyasada ama çok fazla sentetik olanı var. Bu konuda çok dikkatli olmanız lazım. Bir şekilde enerjinizin saflaşıp o yüksek titreşimlerin ortaya çıkması için anjelitle meditasyon yapmak size yardımcı olacaktır. Elbette ki anjelit sizi o frekansa direkt olarak yükseltip melekler alemi ya da üst boyut ve yüksek boyut ve alemler ötesi yedinci çakra üzeri alana götüremez. Böyle bir yetkisi yoktur. Tüm kristallerin bir bilinci vardır. Belirli bir yetkileri vardır. Destekleyebilirler, yardımcı olabilirler. Ama sizin ona nasıl bir kodlama yaptığınız, sizin onunla nasıl çalıştığınız da çok önemli. Onlara saygı gösterip göstermediğiniz ve aynı zamanda bunun geri dönüşüyle ilgili de niyetinizin ne olduğu da elbette ki çok önemli. Bunlar da çok kutsal varoluşlardır. Kristaller alemine de selam olsun. Onların da tüm varlığına saygı gösterebilmek, destekleyici olduklarını görmek çok kıymetli. Sizin titreşiminizi yükseltmeye niyetli olmanız ve bunu ilahi düzenin en yüksek hayrına ve en yüce iyilik ve ışık için yapmaya niyetli olmanız elbette ki çok daha verimli şekilde kristallerinizle çalışmanıza ve güven inşa etmenize yardımcı olacaktır. Umarım bu video sizlere yolculuğunuzda ışık olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Grup iki, videonuza hoş geldiniz. Eğer kuvars kristalini seçtiyseniz doğru yerdesiniz. Bu kristal size gizli yanınız size ne anlatıyor videosunda rehberlik ediyor. Kuvars kristali çok güçlü bir titreşime sahiptir. Gerçekten her konuda çalışabileceğiniz çok güçlü ve hedef odaklı bir etkisi olan kristaldir. Enerjisinin çok yumuşak olduğunu söyleyemeyeceğim. Tehlikeli değildir. Herkesin çalışabileceği bir kristaldir ancak çok güçlüdür. Çok nokta atışı yapar hakikaten. O yüzden çalışırken özellikle enerjisine alışana kadar bedeninize direkt temas ettirerek ya da direkt çakraların üzerine yerleştirmeden mutlaka çalışmanızı öneririm. Hatta birden fazla kuvars kristalini eğer bedeninize yerleştirirseniz enerjilerinin çok hızlı şekilde akışkanlık gösterip birbiriyle etkileşime geçtiklerini de çok net hissedersiniz. Bu konuda da dikkatli olmak lazım. Hem doğru kristallerle çalışmak, hem kristalleri doğru şekilde temizleyebilmek, doğru şekilde muhafaza edebilmek ve onları doğru saygıyı, sevgiyi gösterebilmek, kristaller alemine ve kristallerin bilincine de gerekli sevgi ve saygıyı iletebilmek lazım ki gerçekten de Onların varlığıyla da bağlantı kurabilin. Şimdi gizli yanınız size neler anlatıyor? Kartlarınızı seçeceğim. Toplamda beş adet olmak üzere ama bu kuvars kristali size çok önemli bir bilgelik şansı getiriyor. Çok bilge bir kristaldir gerçekten. Birçok farklı kristal var. Her biri birbirinden çok özel. Evet, kıyas edilemezler. Ama benim için kuvars kristalinin yeri çok ayrıdır. O yüzden de çok büyük bir kuvars kristali koleksiyonum var. Bu da onların çok önemlilerinden biri benim için. İlk kartınız, ikinci kartınız. Diğer desteme geçeyim. Tüm kartları seçeceğim. En sonunda yorumlarım. Evet, kristal size bir şeylerin şifalanması gerektiğini anlatıyor. Bazı parçaların birleşmesi gerekiyor. Kartlar buna yönelik ihtiyaçları daha net gösterecektir. Hı hı. Ve son bir kart daha, o da başka bir desteden gelsin. Görelim. Hı hı. Evet, bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Dönüşüm kartı son kartınız. Bir şeylerin şifalanması gerekiyor sizler için. Burada bu kart otuz bir numaralı kart. Tek başına ama yalnız değil diyor ve burada inzivayı görmüş oluyoruz. Diğer kartınıza geçtiğimde ise akışta olmak kartı otuz numaralı kart mesajında bunu söylüyor. Bu kart tevafuk kartıdır. Mutlu kaza kartıdır ya da bir başka deyişle ve o da dediğim gibi evrensel sistemle akış içerisinde olduğumuzda aslında olması gereken şeyler olacaktır. Gerçekleşmesi gereken gerçekleşecek, başınıza gelmesi gerek-, gerekenler sizi bulacaktır. Siz bir direnç gösterdiğinizde her şey aslında sanki bir Yayın gerilmesindeki gibi çok gergin bir etki yaratacak ve sizin harekete geçişinizi engelleyecektir. Bu enerjisel harekete geçiş de olabilir. Mutlaka fiziksel olmak zorunda değil. Ama burada inziva kartı ve münzevi kartı bakın alt alta geliyor. Sizin gizli yanınızda fark etmeniz gereken şey de geri çekilin ve enerjinizi yenileyin diyor. Evet, kesinlikle burada da kendi halinizde kalmaya ihtiyaç var. Yani enerjinizi tazelemek, yenilemek, spiritüel dünyanızı uyandırmak için o bilge kristal, kuvars kristaliyle mutlaka çalışın ve meditasyon yapın, size yardımcı olacaktır. Ve kendinizle ilgili hiç fark etmediğiniz şeyleri fark etmeye başlayacaksınız. Ya da işte bunlar uzun zamandır içinizde var olan şeyler ki mutlaka bunun farkındasınızdır. Çok büyük çoğunluğunuz diye düşünüyorum. O içerideki parçayı sürekli reddediyor, gönderiyor, baskılıyor olabilirsiniz ama artık onun uyanış zamanı gelmiş. Bu zamansız bir video. Size ne zaman ulaştıysa doğru tarih odur. Lady kartını görüyoruz burada. Büyümenin tadını çıkarın ve ödüllerini toplayın diyor. Evet, çok güzel bir başka kart daha. Bu da kendi dürtüsel yanınızın şifalanması ile ilgili. Artık bazı şeyleri daha bilgece görebilmek zamanı sizler için. Bu bilgeliği kazanmak için hazırsınız ama bunun için evet çabalamak lazım, evet bunun için çalışmak lazım ve bu yepyeni bir süreç olacak sizler için. Büyük emek vermeniz gereken bir zaman dilimi. Bunu biliyorsunuz, bunu göze alamıyor olabilirsiniz bir kısmınız ama göze almanız gereken bir şey. Bu sizin yolculuğunuzun bir parçası, bundan kaçamazsınız. Dönüşüm kartı da burada yer alarak zaten bunu söylüyor size. Burada bir köprünün üzerindesiniz, bir pelerininiz var ve evet, yani bu bir spiritüel yetkilendirilme ile bağlantılıdır ve bir aşamadan bir başka aşamaya benliğin geçişiyle ilgilidir. Size çok önemli bir dönüşümü getiriyor. Bu dönüşüm siz isteseniz de istemeseniz de gerçekleşecek. Ama siz direnç gösterdiğinizde farklı şekillere sıçratır, fırlatır sizi evrensel sistem. Eğer siz yolculuğunuzun farkına varır, gelen işaretleri görmezlikten gelmeden yola devam ederseniz o zaman size hem büyük fırsatlar, hem büyük yardımlar, hem de büyük hediyeler sunulacaktır. İşte kristaliniz de onu gösteriyor. Hatta çok zararlı olduğunu düşündüğünüz, yıpratıcı olduğunu düşündüğünüz, negatif olduğunu düşündüğünüz birçok şeyin de sizin varlığınızda nasıl sihirli bir şekilde dönüştüğünü de göreceksiniz. Hem kristaliniz hem de Lady kartı size bunu anlatıyor. Umarım bu video yolculuğunuzda sizlere yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili grup üç. Gizli yanınız bakalım size neler anlatıyor olacak bu videoda. Eğer siz dumanlı kuvarsı seçtiyseniz doğru yerdesiniz ve bu sizin kristaliniz bu videoda size eşlik edecek, bilgeliğini buraya katacak. Dumanlı kuvars çok önemli bir sakinleştirici kristaldir. Çok özel, çok yumuşacık bir etkisi vardır. Özellikle gerçekten çok sıkışmış hissettiğinizde ve negatif enerjiyle başa çıkamadığınız zamanlarda, çok yüksek kaygı ve korku deneyimlediğinizde avuç içinizde onu tutun, kalbinizin üzerine yerleştirin. Kaygı ve korkunun en yoğun hissedildiği bölgeye bedeninizde yerleştirin ve ne kadar kısa sürede sakinleştiğinizi görün. Mutlaka çok iyi akan suda ve zaman zaman da kaya tuzunun içinde bekletilerek her kullanımdan sonra temizlenmesi gereken çok önemli bir kristaldir. Kristaller alemi çok önemlidir. Onlara sevgi ve saygı göstermek çok önemlidir. Kristallerin kendi bilinçleri vardır ve siz onlara nasıl bir enerji yansıtırsanız onlar da size geri o enerjiyi yansıtacaktır. Saygı göstermek bu anlamda çok önemlidir gerçekten. Doğru şekilde muhafaza edilmeleri de gerekir. Size bu süreçte demek ki bazı kaygılar, negatif enerjilerin ortadan kaldırılması ya da onların şifalandırılması ve pozitif hale geçmekle ilgili destek verecek. Bakalım gizli yanınız bu kristalle de nasıl bağlantı kuruyor? Kartlarınız neler söyleyecek? Önce kartları seçeceğim. Daha sonrasında yorumlamasına geçeceğim. Toplamda beş adet kart olacak. üç farklı deste var. Diğer destemi aldım. Evet, üç ve dört numaralı kartları buradan seçiyorum. Son kartı da belirleyelim. Çok güzel.
Evet sevgili grup üç, kartlarınız hazır. Sevgili grup üç, evet kesinlikle burada olmalı dumanlı kuvars derdim. Hatta kartların renklerinin kristalle ortaklığı bile bence çok önemli. Çünkü sizin enerjinizi yansıtıyor. Burada kayıtsızlık, ilgisizlik kartı var ve kollarını aç diyor. Bu kart sırtında bantlanmış çiçeklerden yapılmış kanatları olan bir kadının, kadın figürünün, dişil enerjinin kartıdır. Bu sizi temsil eden kart ve bu noktada aslında siz kendi enerjinizi, kendi gücünüzü reddediyorsunuz. Bunu gösteriyor ve bu kayıtsız ve ilgisiz hal ve sizin aslında daha depresif ruh hali içerisinde bulunuyor olmanız birçok güzelliği görmenizi engelliyor ve bunun temizlenmesi için burada bu güzel dumanlı kuvarsta. Çünkü burada bakın beyaz cadı kartı var. Işık olun diyor. Ve burada kendi spiritüel enerjini, yaratıcı gücünü onurlandır, mistik gücünü onurlandır diyen çok önemli bir başka kart var. Ateş muhafızı kartı var. O da tutkularınızı alevlendirin diyor ve en sonunda da bakın göklerdeki ustalar kartıyla bitiriyoruz. Muhteşem beş kart. Gerçekten size çok önemli bir spiritüel yeteneğiniz olduğu anlatılıyor ve bu enerjiyi siz yok sayıyorsunuz. Çünkü bir kaybeden enerjisi içerisindesiniz ve sürekli şikayet ediyorsunuz bazı konularla ilgili. Bu yüzden olmadı, şu bana böyle davrandığı için böyle oldu, niçin böyle, şu konuda ilerleyemiyorum, bunu yapamıyorum ama bunları sadece söylüyor olmak sizin varlığınızın ilerlemesine yardımcı olmayacak. Bu yapıcı bir enerji değil. Hiçbir yere gitmenizi sağlamaz bu şekilde konuşuyor olmak. Beyaz Cadı kartı da sizin güçlerinizi iyi yönde, aydınlık ve ışık için ve ilahi en yüce iyilik için kullanmanız konusunda yönlendirildiğinizi söylüyor. Eğer bu konuda bir umursamazlık içerisindeyseniz lütfen çok dikkatli olun. Çünkü güçlerinizi negatif anlamda kullanmak en az üç katı ve daha fazlası şekilde size o enerjilerin geri dönmesine sebep olur. Dolayısıyla negatifte manipülasyon için herhangi bir şekilde başka birini duygusal ya da başka bir şekilde kullanmak amacıyla spiritüel güçlerinizi ortaya koyuyorsanız bunlar sizin varlığınızı zaman içerisinde tüketecektir ve çok tehlikeli ve işin içinden çıkılmaz etkiler yaratırlar. Yaşamlar boyu ödenemeyecek bir takım karmalara sebep olurlar.
bu etkinin içerisine girmemesi gereken bir ruhsunuz. Bu konuda çok dikkatli olun ve ateş muhafızı zaten ateş elementiyle o içerideki gücü, motivasyonu uyandırmakla ilgili burada da zaten mistik gücünü uyandır diyordu. O mistik enerjinin harekete geçmesi lazım. Göklerdeki ustalar yüksek boyutlardaki, yüksek derecelerdeki ilahi rehberlerin size yardımcı olduğunu ve olacağını söylüyor. Zaten burada da dört tane el görüyoruz. Bunlar aslında dört yönü, dört elementi, dört baş meleği de gösterirler ve dört mevsimi de gösterirler ve bunlarla ilgili koruyucu ve gözetici rehberleri de işaret ederler. Ama bazılarınız için dört sayısı, bu videoyu izledikten sonraki önünüzdeki dört ay, bir ayın dördüncü günü ya da önünüzdeki dört gün sizin için çok önemli olabilir. Yapacağınız dört çalışma olabilir. Bir şekilde yaşamınızda farklar yaratacak ve kesinlikle destekleniyorsunuz. Çok önemli bir özgün enerjiniz var. O özgün enerjiyi ortaya çıkarabilmek için daha sağlıklı bir zihinsel yapı, bir duygusal temel yaratmak lazım. Siz de bunu yapabilecek güçtesiniz zaten. Lütfen kanatlarınızı geri alın sevgili grup üç. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.